Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma bak hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunlarımı gösteriyorum videosu çekiyoruz. Sizi çok bekletmeden oyuna gireyim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz bu. Benim karakterim niye bu kadar tuhaf? Arkadaşlar ben buranın arkasında market yapmıştım ama gitmiş. Neyse biz bir daha yaparız. Şimdi benim bir tane sevdiğim bir tane şehir oyunu vardı. Orası var ya, onu hatırlıyorsanız. Karakterim niye bu kadar tuhaf benim ya? Neyse. Burası mutfak böyle. Burada oturuyorsunuz mutfak. İki kişilik koydum. Burada da televizyon izleme yeri, koltuk falan filan var. Sonra burada banyo var. Burada bebek odası, burada yani normal genç odası, burada anne ve baba odası falan var. Sonra geldik McDonald's yani yemek kısmımıza. Burasında hamburgerlerinizi pişiriyorsunuz. Buraya niye bebek masası koydum? Çünkü bazen bebekler de geliyor ya McDonald's'a. Buralar bu şekilde. Dışarıda oturmak için ayrı bir yer ayırdım. Balkon burası. Burası da okul arkadaşlar. Şu kısım kantin. Burada kantinci yemek falan hazırlıyor çocuklara. Burada da. Burası sınıf. Bir tane sınıfımız var maalesef. Burada da tuvalet var ama ben bu okulu geliştirebilirim sizin için. Çok da güzel yapamamışım yani. O kadar da güzel yapamamışım. Sonra karşıda hastane var. Hastane. Böyle burası. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben market videosu çekmiştim. Market yapma videosu. Hatta market eşyaları da almıştım. O marketi geliştirmiştim ama niye burada yok ben de bilmiyorum. Yapamamışım galiba. Aa doğru ya, ben market yapmamıştım. Sonra buralar böyle. Buralar böyle. Yapmıştım aslında market. Burası da hasta oluyor ya hani arkadaşlar. Böyle şimdilik meyve suyu içmesi, simit, poğaça falan yemesi için buraya falan koydum. Burası tabii ki de hastanenin önemli kısmı. Burası yoğun bakım. Perde falan yok ama takacağım arkadaşlar. Burası da böyle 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 işte. Burada böyle ilaçlar falan var. Burada böyle serum falan takıyorsunuz. Burada kemiklerine falan bakıyorsunuz arkadaşlar. Kırık mı değil mi? Bir kırık kemiği var mı? Kemiğine şey falan olmuş mu? <clears throat> Buralarda böyle. Bu kısım da böyle. Burası böyle. Buralar da böyle. Burası garaj arkadaşlar. Garajımız. Arkadaşlar eğer bu videoya tam tamına çok beğeni almıyor. Bir kez 96 beğeni almışlığını gördüm ve 99 beğeni almışlığını gördüm. Onun için şimdiden teşekkür ederim. En az bu videoya bir 7-8 like gelsin ya. Çok istemiyorum. O kadar da olmaz. Burası havuzumuz. Buradan hemen çıkabilirsiniz ama ben burayı geliştireceğim. Merak etmeyin, hemen çıkılıyor. Biraz daha büyüteceğim bu havuzu. Küçük bir havuz olmuş. Burada da böyle boyalı bir ağacımız var. Boyalamamış bir kısmını boyalanmamış, konuşamadım. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Çünkü iki oyunum vardı.
Rüyası. Ay yeter ki de rüya şarkısını söylüyor. Arkadaşlar ikinci oyunumuza ışınlandık ama içeriği ben göstermeyecektim de siz çoktan gördünüz bile. Şöyle koltuğumuz var. Ben ne yapıyorum? Şurada böyle bir koltuğumuz var. Burada oturacaklar. Beğenmediyseler bunu çıkaracaklar. Beğendiyseler bunu çıkaracaklar. Hiçbirinde yoksa da buradan söyleyebilirler. Oturma yerleri var burada. İzleyicilerimiz olacak. Sonra burada da böyle burayı da birazcık kapatacağım. Böyle herkes görüyor. Burada böyle burası böyle oturma alanı. Moda tasarım burası bu arada. Ona benziyor. Sonra burası burada böyle elbiseler falan var. Ben bunu meydan okumalardan çıkartmalardan aldım. Şuraya geçip yapacaksınız. Şunu biraz daha duvara yapıştırayım güzel olsun. Burada üstünüzü değiştiriyorsunuz görmemek için. Burada da üstünüzü değiştiriyorsunuz. Buralar böyle. Arkadaşlar bu video en az bir 5-7 like gelsin. 5, 5 6 7 like gelmezse ne bileyim arkadaşlar 5 6 7 like gelsin ya. Hem sizlerle birlikte moda tasarım dükkanını geliştireceğiz. Sonra o ikinci oyunumda market yapacağız sizlerle beraber ama market biraz büyük olsun değil mi? Lütfen 5 like ya da 4 like. Ya ne alaka 5 6 7 like falan iyi bana. Hoşçakalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.